Balıkesir merkezdeyiz sevgili seyircilerimiz. Duyumlarımıza göre hanımlar toplanıp kurtlarını döküyorlarmış. Ben de merak ettim. Kolay gelsin. Kurtlarınızı burada mı döküyorsunuz? Hadi bakalım. Efendim Balıkesir'deyiz. Burada görmüş olduğunuz ablamız gözlerde bulunan, gözlerde yaşadığı iddia edilen kurtları döktüğünü iddia ediyor. Doğru mudur efendim?
Doğrudur.
İsminizi alalım.
Firdevs Özkan.
Firdevs Hanımefendi. İnsanların gözünde kurt var mıdır?
Vardır.
Şu an benim gözümde bir kurt yaşıyor mu?
Yaşıyordur.
Siz o kurtu görebiliyor musunuz?
Ben göremem. Görünmez. Yalnız ağrı yapar, acı yapar, gidişme yapar. Bakamazsın güneşe. Gözden sulanır.
Yani sizin iddianıza göre insanların gözünde kurtçuklar yaşıyor.
He. Var. Uçlar vardır.
Bir iki gözümü görebiliyor musunuz?
Görünmez bu saati. Hiç göremezsin.
Sizce benim gözümde kurt var mı?
Canım senin gözün sulanıyor mu? Sulanıyorsa, gidişme yapıyorsa, bakamıyorsan ışığa vardır senin gözünde.
Kurt.
Kurt vardır.
Bu ablamızın,
Bunun ilacını yaptık mı? İlacını yaptık mı? Buraya dökülme yapıyor suyun içine.
yani siz diyorsunuz ki insanların gözünde kurtçuklar vardır. Ben o kurtçukları bu tepsinin üzerine dökerim diyorsun.
Vardır. Dökerim. Olduktan sonra dökerim. Hani bu işe hastalığı oldu mu dökerim. Dökülür.
Bu kadar konuşunca tabii kaşıntı yapıyor. Yapacak. Bu hanımefendinin gözünde kurt var mı efendim?
Bakalım.
Kendisine soralım. Sizin gözünüzde kurt var mı?
Ben tabii bilemiyorum ama ben de yani bu yöntemi duyunca bir deneyeyim en azından. Varsa döküyor Firdevs ablamız. O da tabii bu işin uzmanı, bu deneyli bilimsel yollarla, uzman kişilerle denenmemiş olay ama eskiden gelen koca karı dediğimiz bir tabirle, koca karı ilacı dediğimiz bir tabirle yapılıyor.
Aşk olsun. Aşk olsun.
Ama büyük fayda buluyoruz.
Ama aşk olsun. İsim nedir efendim sizin?
Neşe.
Neşe Hanımefendi, isminizle mukaddem Neşe'siniz de ya Firdevs Hanım'a koca karı denir mi?
Hayır, bu yöntem koca karı ilacına giriyor. Ama biz bunu bilimsel olarak bir araştırma
Dur soralım kendisine. Soralım. Siz koca karı mısınız efendim?
Hayır, koca karı kimse kabul etmez.
Etmiyor mu hanımlar?
Etmez, etmez.
Et be ya, ne olacak ya?
<laughs> Etmem.
Az buçuk kocamışsın ya.
Canım koca ama
Daha iyi.
daha var.
Halk arasında bir tabir vardır. Koca karı ilacı diye. Biz de hep merak ederdik. Kim bu koca karı diye. Kendisi her ne kadar kabul etmese de o meşhur dilimize pelesenk olan koca karıyı <laughs> bulduk sevgili seyircilerimiz. O koca karı Balıkesir'de yaşarmış. İsmi de Firdevs'miş. Şimdi bu kurdu nasıl dökeceksiniz efendim?
Şimdi bunun yağı var. Tohumu var, ot tohumu var. Bunları kızgın demirin üstüne getireyim ben. Terli de tepesine kadın bürüyor. Hasta olan insan böyle buharına duruyor.
Yöntemini bir anlatın efendim bize Firdevs Hanım.
Bak koca karı demiyorum, dikkat etmişsin.
Koca karı olsan ne var, olmasan yaş gidiyor.
Nedir efendim yöntemi?
Şimdi kızgın demiri koyacağım buraya. Otlar da koyacağım üstüne, yağı da koyacağım. Kadın da terli tepesine bürünecek, böyle buharına duracak. Buharına durduğu gibi varsa bunun içinde kurt hastalığı ondansa düşer aşağı. Düştü mü görürsünüz siz de. Ama olmadı mı ne yapsın?
Firdevs Hanım iddia ediyor insanların gözünde kurtçuklar vardır. Eğer var ise ben o kurtçukları dökerim diyor. Yöntemini de bize gösterecek. Bu kızgın demir mi efendim? Bu ne otu efendim?
Bu onun oturduğu ilacıdır işte.
Onu söylemiyorsunuz değil mi?
Kız kız kız. Onu söylemeyiz.
Söylemiyorum. Kendiniz mi topluyorsunuz?
Kendimiz
İyi misiniz?
İyiyim, sıcaklık hissediyorum.
Sıcaklık hissediyorsunuz. Bir de yok mu kurşun? Üstte bir de kurşun dökeydik. Öyle hani örterler. Siz yoksa böyle gözümden kurt çıkaracağım ayağını ısınmaya mı çalışıyorsunuz sen de? Bu kurtları mı döküyor? Buharsız vurunca olmuyor mu?
Her şeyin bir tılsımı var.
Tılsımı bu mu?
Tılsımı bu.
Bitirmedi annem o kurtlar. Acıyor mu efendim? Pıt. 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 Var mı bir gelişme, var mı?
Sadece biraz yeni hissediyorum gözlerimde şöyle bir gevşeme.
Gözleriniz gevşedi. Tam bir belki elimiz süpürge koçanı değil tabii de.
Vurmaktan ziyade bu buharın yani önemli olan şeyi şu anda
Tabii bu
Geçmiş olsun efendim. Sizde kurt görünmüyor.
ama biraz gözleri böyle buhar etkisiyle gevşetip rahatlatma, damarlarımı rahatlatıyor.
Gözlüğü getiriyor.
Var mı efendim? Aha. Bu kurtları göreceğiz. Gözler biraz benim.
Evet.
İyi.
Şu nedir?
Atilla sen misin? Sen misin Atilla? İyi iyi. Bağır, duymuyorum biraz. Süllü bağır biraz.
Gördün mü?
Eyüp.
He ya.
Gel, gel bakalım gel. Gel bakalım. Oh, maşallah sen koca adam eşek kadar olmuşsun.
Dede oldu dede.
Kurt mu efendim o? Biz kurt değiliz.
Gerçekten bak ben de inandım şu an bunu görünce.
Diye böldüm kurdu. This wolf coming from the eyes, the Neşe is eyes, and Mary shouted help help. İki tane mi çıktı efendim sizde?
Gözükürde birkaç tane var.
Hanım hanım, Neşe Hanım, Neşe Hanım. Millet bir lokma yiyecek ekmek bulamıyor. Utanmıyor musunuz gözünüzde kurt besliyorsunuz ya? Aldığınız gıdaları gözünüzdeki kurtlara yediriyorsunuz.
Ben inanıyorum.
Siz kurtçukların gözde yaşayabileceğine inanıyorsunuz siz.
Bu yöntemle de dökülebileceğine inanıyorum.
Firdevs Hanım lütfen buyurun. Buyurun. Gözlük kim kullanıyor gözlüğü?
İcabında kullanıyorum her zaman.
Siz gözlük kullanıyorsunuz. Gözlüğü nereden aldınız?
Gözlüğü doktordan aldım.
Göz hekimine gittiniz yani. Peki göz hekimiyle hiç bunu konuştunuz mu? Bir uzmanla konuştunuz mu?
Öyle konuşulmadı hiç. Konuşulmadı.
Yani gözünüzde bir sorun olduğunda göz doktoruna mı gidiyorsunuz?
Gözümde sorun oldu. Ben göremiyorum da yakını göremiyorum. Onun için gittim. Öyle bir kaşıntı olup da hani şey etmece değil. Burada olmaca değil.
Yani terzi kendi söküğünü dikemez durumu var mı?
Gözüm dikemiyorum da bundan gideyim yakın gözlüğü almak için.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.